Ya amcamın teklifini kabul edersin ya da seni burada öldürürüm. Yapar.
Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz yeni bölümde neler olacak? Öncelikle eğer Alparslan ölürse bu diziyi izlemem diyenler aşağıdan beğen tuşuna bassın, sayımızı gösterelim. Ayrıca artık aksiyon dolu racon kesme sahneleri görmek istiyoruz diyenler de videoyu beğensin, sayımızı hep birlikte bakalım. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz yayınlanan son bölümde bizleri şok etti. Sanırım senaristimizin kafasında Alparslan'ı öldürmek var. Fakat böyle bir senaryoya doğru gidersek izleyicilerin çoğunun bu diziyi bırakacağını belirtelim. Bu diziyi Alparslan ve İlyas için izleyen büyük bir kitle bulunmakta. Yayınlanan son bölümde aksiyonun az olması, racon kesme sahnelerinin yeterince olmaması bizleri çok sıktı. Artık eski Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz günlerine dönmek istiyoruz. Alparslan eskiden kendi yolunda tek başına ilerleyen çok akıllı biriyken senaristimiz Alparslan'ı aciz bir duruma düşürmek için çok çabalamakta. Sizler de benim gibi düşünüyorsanız yorumlarla fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Alparslan şu an başkalarının emri altında ilerlemekte. Fakat Alparslan Ünal Kaplan'ın varisi ve artık gücünü herkese göstermesi gerekmekte. Kısa sürede ben çok büyük bir savaşın başlayacağını düşünmekteyim. Senaristimiz Alparslan'ı şu an için aciz gibi gösterse de kısa sürede çok büyük bir sürpriz yapacak ve onu en öne koyacak. Ve Alparslan herkese gerçek gücünü gösterecek. Alparslan'ın kendi yolundan gitmesi Hızır'ı çok rahatsız edecek. Çünkü Hızır Alparslan'ın başına buyruk hareket etmesini asla istemiyor. Çünkü bu şekilde onun başının belaya sokacağını ve canının tehlikeye gireceğini düşünmekte. Fakat ne olursa olsun Alparslan artık kendi yolundan gitmeye başlayacak. Onu bu yoldan kimse çeviremeyecek. Hızır ise artık ailesini korumak için öyle bir plan yapacak ki herkes şok olacak. Hızır yine farkını ortaya koymuş olacak, bunu söyleyelim. Ve artık çok büyük bir savaşın başladığını da belirtelim. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz analiz ve tahmin videomuz şimdilik bu kadar. Yeni bir videoda tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.